Hello children, merhaba çocuklar. How are you? Nasılsınız? I am fine. Ben iyiyim. Şimdi sizlere Numbers ünitesini anlatacağım. Yani sayılar demek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın 7'ye bizi çok seviyormuş. Seven rakam yazıyor. Peki 9'a bakın, nine yazıyor. Sanki ninemiz gibi değil mi? Ama yazılışları öyle ve anlamları da farklı tabii ki. 7 7 diye okunuyor. 9 da 9 diye okunuyor. Evet, devam edelim. 6 6, 3 3, 4 4, 8 8, 5 5, 9 9, 2 2, 7 7. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Doğum günü şarkısı, mutlu yıllar diyor. Evet, devam edelim. Draw çizmek, cut kesmek, write yazmak, tie bağlamak, board tahta, table masa, desk sıra, chair sandalye, school bag okul çantası, pencil kurşun kalem, pencil case kalem kutusu, ruler cetvel, book kitap, crayon boya kalemi, pen dolma kalem ya da tükenmez kalem, notebook defter. How many pencils are there? Kaç tane kalem var? Picture 1, resim 1. That is a book. Şu bir kitap. How old are you? Kaç yaşındasın? I am 9. 9 yaşındayım. I am 8. 8 yaşındayım. I am 6. 6 yaşındayım. Pencil, kurşun kalem, crayon, boya kalemi, ruler, cetvel, pencil case, kalem kutusu, book, kitap, table, masa.
Dört tahta derken birden fazla olan eşyalara S eklediğimiz için bakın dört tane tahta diyor, yanına S ekliyoruz. Çünkü tahtalar diyebilmemiz için buraya S yazmamız lazım. Yani çoğul eki.